Adam bize bakıyor dik dik uyudu.
Bak Mecnun.
Evet.
Başlangıçta ancak sana 2000 lira verebilirim.
İyi paramış ha.
Yolunu, yemeğini de hallederiz. Endişe etme.
Sigorta?
Abi anlatacak adam işte, niçin giriyorsun araya? Bir dur, atlama hemen.
Önümüzdeki ay sigorta girişini de yaparız.
Ha ne güzel.
E ama sen de askere gitmedin ki Mecnun, bak sonra problem çıkmasın.
Abi niye lafa giriyorsun? Neden lafa giriyorsun? Alacağım işi şu anda, güzel güzel anlaştık biz adamla. Ah, nereden geldik biz böyle?
Sen de askerliğini yapmadın mı?
Yok yani yaptım da hani tam yap, bazı yap, bana kadar yaptım kendime. Neyin peşindesin? Gittin, iş gidiyor şu an, iş gidiyor. El ele çıkacağız buradan.
Tamam sen bana bırak. Sen, İsmail abim burada, sen bana bırak. Şimdi Sayın İşveren Bey. Bu Mecnun var ya bu Mecnun. Ne anasının gözü Mecnun'dur biliyor musun sen onu? O hallere bak hallere, o hallere bak. Ne oluyor ya? Asma suratını tamam. Yani niye şey yapıyorsun? Sanırsın sanki sana başka iş yok yani dünyada. Bırak o üzülsün seni kaybettiğine. İşte Mecnun. Olmayınca da olmuyor demek ki yani.
Ha.
Olmayınca da olmuyor. Halbuki o kadar da övdüm seni. Ya sen niye güvenmiyorsun ki İsmail abine? Ben sana çok güzel iş bulacağım yemin ediyorum ya. Acayip. Vallahi diyorum. Kim?
Vallahi mi diyorsun?
Vallahi diyorum. Sen sanki İsmail abini tanımıyorsun yani.